Değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler. Bugün on sekiz Mart iki bin yirmi iki Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz yedinci yıl dönümü. Bu hafta vesilesiyle Çanakkale Deniz ve Kara Savaşları'nı bir kez daha öğrenmiş, milli mücadelenin önemini bir kez daha vurgulamış ve şehitlerimizi bir kez daha yad etmiş olacağız. Bu hafta belki de en çok duyduğumuz sözlerden biridir Çanakkale geçilmez. Aslında ilk defa düşman askerlerinin Çanakkale geçilmez şeklinde söylediği söz bizler için birer kahramanlık ve gurur ifadesi olmuş ve Çanakkale geçilmez şeklinde hem dilimize hem gönlümüze hem de tarihimize yerleşmiştir. Evet, on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte düşman Çanakkale'ye geçemedi. Geçemezdi de. Tankla, topla, tüfekle ve gemiyle geçilemezdi Çanakkale. Çünkü Çanakkale ve Anadolu bu milletin iman dolu göğsüydü. Çünkü Çanakkale on beş yaşında şehit düşen taş mekteplilerin, kollarında beyaz kurdelaları ile şehit olan Tırbiyelilerin, İstanbul Lisesi'nin sarı rengine şehit olup yasları ile siyahı katan gençlerin gerçekten de bir devrin battığı yerdi Çanakkale. Peki ya bugün? Çanakkale hala geçilmez mi? Belki topla tüfekle geçilmesine izin vermeyiz, vermeyeceğiz de. Ama hep savaşlarla mı işgal edilir yurtlar? Hep savaşlarla mı yok edilir bir millet, bir gençlik, bir nesil? Mehmet Akif'in Asım'ın nesli dediği, Mustafa Kemal'in çocuklar için küçük hanımefendiler, küçük beyefendiler, gençler için ise ey yükselen nesil diye seslendiği sizlere, siz gençlere, öğrencilerimize seslenmek istiyorum. Vatan savunması sadece savaşta olmadığı gibi hayatın her alanında, her dakikasında devam eden bir savunmadır. Yine vatan savunması her zaman silahlı olmadığı gibi akılla, bilimle, eğitimle ve kendini geliştirmekle olur. Sevgili çocuklar, hangi okullarda okursanız okuyun, hangi mesleği yaparsanız yapın, kaç yaşına gelirseniz gelin, öğrenmekten, okumaktan, her şeyden önce insan olmaktan vazgeçmeyin. Evet, Çanakkale geçilmez. Sizler burada olduğunuz sürece, ülküsüne ve ülkülerine sahip çıktığı sürece de geçilmeyecek. Buradan bir kez daha başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere şehitlerimize ve vatana emeğe geçmiş olan tüm nesillerimizi rahmet ve minnetle anıyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.